Türkiye'de bazı bölgelerin ve illerin ekonomik gelişimlerinin sağlanması amacıyla birçok proje ve teşvik uygulamaları devreye konulmuştur. Bu uygulama ve projelerin temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Türkiye'de özellikle bu projeler bölgeler arası kalkınmışlık düzeyi farkını azaltmak için, mekansal gelişim farklılıklarının azaltılması için uygulanmakta ya da fizibilite çalışması, ön çalışması yapılmış projeler söz konusu. O yüzden burada doğru cevabımız B şıkkı oldu. Tabii bu gelişimlerle birlikte oradaki iş imkanlarının arttırılması gibi durumlar dikkate alınmakta. Bunun yanında özellikle oradaki doğal kaynakları kullanma gibi durumlar dikkate alınabiliyor. B şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de tarım arazilerinde sulama olanaklarının arttırılmasıyla birlikte aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenmez? Tarım arazilerinde sulama olanakları artarsa orada ürün çeşidi artar, verim artar, çiftçinin elde ettiği gelir yükselir. Tarımsal ürün çeşidi artar demiştik. Üretim ve verim artar. Nadas uygulaması yapılan topraklar daralır ya da azalır. Çünkü nadas sulamayla birlikte çok da dikkate alınmayan ya da gerek duyulmayan bir uygulama. Toprağın belli bir süre boş bırakılması uygulamasıydı. Daha çok İç Anadolu'da ya da kurak alanlarda karşımıza çıkıyor. Sulamayla birlikte nadas alanlarında bir azalma oluyor. Üretimde yıllara göre yaşanan dalgalanmalar yine azalıyor sulamayla birlikte. Çünkü o yıl kurak geçtiyse ya da yağış azaldığı dönemde suyla bunu takviye ediyoruz. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Aşağıdaki haritada Türkiye'de tütün üretimi yapılan iller ve ürettikleri tütün miktarı gösterilmiştir. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Batı Anadolu'da tütün üretilen il sayısı Anadolu'nun diğer bölgelerine göre daha fazladır. Batı Anadolu dediği alan Türkiye'nin batı kesimi. O yüzden burada en çok ili gördüğümüz için doğru bir durum söz konusu. 2. Samsun'da üretilen tütün miktarı Tokat'a göre daha fazladır. Hemen Samsun'a bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane nokta var ki her biri 1000 tonu ifade ediyor. Tokat'ta ise 3 tane. Demek ki Samsun'da üretilen tütün miktarı daha fazla. 3. Tütün üretilen yerlerin iklimleri birbirine benzerdir. İç bölgeler ve kıyı bölgeler olduğu için o yüzden iklimleri birbirine benzemiyor. 4. Kahramanmaraş ve Osmaniye'de üretilen tütün miktarı toplamı ki Kahramanmaraş ve Osmaniye kısmını düşündüğümüzde Osmaniye'de dikkate alınmamış, Maraş'ta dikkate alınmamış. Şu iki ili dikkate aldığımızda tabii ki Balıkesir'den fazla olma ihtimali yok. Çünkü Balıkesir'de üretiliyor. Bu alanlarda dikkate alınmadığı için yanlış bir bilgi. 1 ve 2 doğru oldu. A şıkkını doğru cevap olarak dikkate aldık.
İnsan sağlığına ve çevreye zarar vermeyen, üretimde kimyasal maddelerin kullanılmadığı, üretimden tüketim aşamasına kadar kontrollü ve sertifikalı olan tarımsal ürünlerin üretildiği, hava, su ve toprak gibi yaşamsal kaynaklarla birlikte doğadaki dengenin korunmasını da amaçlayan tarım yöntemi aşağıdakilerden hangisidir? Çevreye zarar vermeyen, kimyasal maddelerin özellikle kullanılmadığı, kontrollü, özellikle her dönemde kontrol edilen tarım yöntemi organik tarımdır. Münavebeli tarım dönüşümlü ya da nöbetleşe dediğimiz tarım yöntemidir. Ekstansif gelişmemiş, plantasyon tarımı bir ülke genelinde ticari amaçlı birkaç tarım ürününün üretilmesi, intensif ise modern tarımdır. Dediğimiz gibi yukarıdaki açıklamaya karşılık gelen organik tarım olduğu için C şıkkı doğru cevabımız oldu. Bir ülkede bir yıl boyunca milli kaynaklardan elde edilen her türlü tarımsal, sanayi ya da madensel mal ve hizmetlerin piyasa fiyatlarına göre hesaplanan toplam değerine gayri safi milli hasıla denir. Aşağıdaki tabloda TÜİK verilerine göre tarımın Türkiye gayri safi milli hasıla içindeki miktarı milyar dolar olarak gösterilmiş ve tablonun sağına da bu rakamların oranı verilmiştir. Buna göre tarım sektörünün gayri safi milli hasıla içindeki miktarı yıllara göre arttığı halde oranının azalması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Ki Türkiye'de tarımın gayri safi milli hasıla içerisinde azalması oransal bazda, bunun sebebi diğer sektörlerin daha fazla gelir getirmesidir. O yüzden de burada doğru cevabımız sanayi ve hizmet sektöründeki gelişmelerle birlikte daha fazla gelir getiren uğraşların olması tarımdaki oranı giderek düşürmüştür. Ve baktığımız zaman şu an Türkiye'de sanayi ve hizmetlerin oranı gayri safi milli hasıla içerisinde oldukça yüksektir. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Hizmet sektöründe ulaşım, ticaret, turizm, sağlık, güvenlik, bankacılık, sigortacılık gibi çok geniş bir iş alanı vardır. Bu hizmetlerin birçoğu uzmanlık gerektiren hizmetlerdir. Buna göre aşağıdaki hizmetlerden hangisini yapan bir insanın uzmanlık bakımından çok fazla yetkin olması beklenmez? Mühendislik hizmetleri kısmında mühendislerin tabii ki iyi bir eğitim alması ve uzman kişiler olması. Hasta bakım hizmetleri diyor ki bunun içinde yine bazı noktalarda önemli kısımda hizmet sektörü içerisinde yer aldığı için dikkate alınması gereken kurallar ya da özellikler söz konusu. Elektronik bakım hizmetleri tabii ki ama apartman temizlik hizmetlerinde çok fazla yetkin olmasına gerek yok. Birçok kişi bu işi yapabilir. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Tercümanlık hizmetleri tabii birkaç dil bilmesi ve onu özellikle karşısındakine anlatabilmesi tabii ki önem taşımaktadır.
Kaya tuzunun sindirim bozukluklarına iyi gelmesi, iştah arttırıcı özelliğinin olması ve vücudun pH dengesini koruyarak vücuttaki toksin maddelerin dışarı atılmasına yardım etmesi gibi faydaları nedeniyle son yıllarda medya ortamlarında da kullanımı teşvik edici programlar sıklıkla yapılmıştır. Kaya tuzunun ülkemizin birçok yerinde çıkarılması da kullanımının yaygınlaşmasında etkili olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu madenin çıkarıldığı yerler arasında sayılamaz? Kaya tuzu Türkiye'de 3. jeolojik zamanda oluşmuştu. Özellikle Çankırı, bunun dışında Nevşehir, Yozgat, Iğdır, Kars gibi alanlarda, Çorum gibi alanlarda öne çıkıyor. Ki Kırklareli Marmara bölgesindeki vize verilmiş. Burada kaya tuzu önemli bir yeraltı kaynağı değil. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Kimya sanayisinin başlıca alt dallarını petrokimya, ilaç, lastik, gübre, sabun, deterjan gibi sanayi kolları oluşturur. Bunların içinde de lastik sanayisinin önemli bir yeri vardır. Çünkü motorlu araçların hareketinde lastik, tekerlekler olmazsa olmazlardandır. Aşağıdakilerin hangisinde motorlu araçlar için çok önemli olan bu ürünleri üreten fabrikaların bulunduğu iller bir arada verilmiştir? Kocaeli, onun dışında Sakarya, Kırşehir gibi alanlarda lastik üretim tesisleri bulunmaktadır. Ki o yüzden doğru cevabımız burada C şıkkı oldu. Ki Muğla'da sanayi zaten çok gelişmemiş, onu almıyoruz. Denizli'de, Manisa'da buna bağlı sanayiler yok. İzmir'de yine dikkate alınabilir. Bursa'da alınabilir. Yalova, Edirne demiş. Edirne yine burada dikkate alınmıyor. Batman'da yine aynı şekilde dikkate alınmıyor. Kırıkkale'de söz konusu değil. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Coğrafya dersinde bölgesel kalkınma planları ve projeleri konusunu anlatan bir öğretmen, arkadaşlar bu bölgede bölgesel kalkınmayı sağlamak için meraların ıslahı yani iyileştirilmesi, hayvan ırklarının iyileştirilmesi ve iç ticarette hayvancılığın öneminin arttırılması gibi çalışmalar yapılması gerekir diye bir cümle kurmuşsa hangi kalkınma projesi hakkında bilgi veriyor olabilir? Konya Ovası projesi sulama ve tarımı geliştirmeye yönelik. Doğu Karadeniz projesi yayla turizmi, onun dışında ulaşım ve ticaretle alakalı önemli çalışmalar. Bunun yanında tarım da dikkate alınabilir. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi sel ve taşkınları önlemek, erozyonu önlemek, planlı sanayileşme ve şehirleşme. Zonguldak Bartın Karabük projesi ise daha çok taş kömürü ve demir çelik sanayisi üzerine kurulmuştur. Yukarıda bahsedilen hayvancılığın ön planda olduğu proje DAP yani Doğu Anadolu projesidir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Ülkemizde çeşitli kamu kurumlarının ülke genelinde yürüttükleri hizmetlerin daha verimli ve kontrol edilebilir bir şekilde yürütülmesini sağlamak amacıyla kurumsal yönden kendi bakış açılarına göre oluşturdukları bölgeler vardır. Bunlara kamu kurumlarının hizmetleriyle ilgili yönetim ve hizmet bölgeleri denilmektedir. Buna göre kurumlarından hangilerinin bu amaçla oluşturulmuş işlevsel hizmet bölgeleri bulunmaktadır?
Karayolları Genel Müdürlüğü işlevsel olarak hizmet bölgeleri arasında sayılır. 2. Türkiye İstatistik Kurumu yine bu bölgeler arasında. 3. TMO dediğimiz Türkiye Mahsulleri Ofisi yine Toprak Mahsulleri Ofisi yine dikkate alınabilir. Genelkurmay Başkanlığı askeri bir durum ki işlevsel bölgelerde böyle bir ayrım söz konusu değildir. O yüzden 1, 2, 3'ü yani D şıkkını doğru cevap olarak aldık. Türkiye'de genel olarak iç ticarette bir canlılık olduğu söylenebilir. Ancak yer şekilleri ulaşımı zorlaştırdığı için dolayısıyla ticarette zorlaştırmış olur. Yukarıdaki haritada numaralanmış alanların hangisinde bu faaliyetlerin daha az gelişmesi beklenir? Bir numara düzlük bir alan. Burada buna bağlı ticaret yer şekilleri düz olduğu için, ulaşım geliştiği için gelişiyor. 3 numara Samsun düzlük alan. 4 numara düz, 5 numara düz. Ama 2 numaranın olduğu yerde Toroslar bulunmakta. Taşeli, Teke gibi alanlar, yarımadalar dağlık engebeli olduğu için ulaşımda biraz zor. O yüzden doğru cevabımız 2 numara B şıkkı olarak dikkate alınabilir.